Ee, başlamadan önce kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ee, hocam öncelik adım Muhammet Taş hocam, veteriner veteriner hekimim. Bunun dışında Gaziantep'liyim. Ee, yirmi, yirmi dört yaşındayım.
Evet. Evet.
Bunun dışında da e, öncelikle burada emeği geçen Sayın Başkan e, Adnan Tanrıverdi Paşa'mıza, e, yöneticilere teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, sunacağım bildiride hocam, İslam ülkeleri adına asayiş ve iç güvenlik için ortak birimin kurulmasının önemi ve gerekliliği.
Slide kullanacak mısınız? Paylaşımda bulunacak mısınız?
Hayır hocam.
Tamam. O zaman sizi dinliyoruz. Buyurun.
Teşekkürler hocam. E, baktığımız hocam günümüzde Müslümanlar kültürel ve toplumsal çeşitli siyasi ayrıştırmalar ile yaşamaktadır. İçinde bulundukları bu ayrışmalar İslam dünyasının bir araya gelerek Müslümanlara karşı e, karşıya oldu, karşı karşıya olduğu sorunlara karşı olarak bir tepkinin ve güvenlik biriminin oluşamayışını tetiklemiştir. Buna bakacak olduğumuzda İslam ülkelerinin emperyalist güçler ve onların İslam ülkelerindeki görevlileri tarafından benimsenen ayrıştırma siyaseti ortak bir dış politika ve güvenlik birimi oluşturmayı geçmişten günümüze kadar engellemiştir. Geçmişe bakacak olursak Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra hilafetin dağılmasıyla İslam dünyası toplanma noktasını kaybetmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da çeşitli emperyalist güçler tarafından ekonomik, toplumsal, terör oluşumları ve Müslüman ülkelerde bağımsızlık yalanlar ile Osmanlı İmparatorluğu'na karşı isyan ve ihanetler ile topraklar ve kaynaklar dolaylı ve direkt olarak Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra kurulan devletler üzerinden gasp edildi. Günümüze bakacak olursak da bu tarz eylemler Rusya, A B D, Çin ve çeşitli emperyalist devletler ile İslam ülkeleri üzerinde nüfuz alanını arttırmak için devam etmektedir. Bundan dolayı İslam dünyasının tekrar Osmanlı İmparatorluğu'nda olduğu gibi birlik, beraberlik anlayışına dönmesi ve bir ortak e, iç güvenlik ve asayiş biriminin kurulması önemiyle gerekmektedir hocam. Bunu e, üç başlık altında da ayırdık, ayırdım. İşte Osmanlı İmparatorluğu'nda asayiş biriminin önemi ve örneklerine kısaca değindim. Bildiğimiz gibi e, Osmanlı İmparatorluğu İmparatorluğu bin iki yüz doksan dokuz ve bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında varlığını sürdürmüş egemen bir birleşik İslam devleti olmuştur. E, ve yaklaşık olarak bir milyon sekiz yüz bin, sekiz yüz bin kilometre kare toprağın güvenliğini sağlamıştır.
Bu iç güvenlik asayişin e, hukukun da Osmanlı'da örneklerine bakacak olursak kadılar vardı. Kadı Osmanlı İmparatorluğu'nda kaza adı verilen yerleşim yerlerine, yerlerine belli bir süre için merkezi yönetim tarafından atanmış görev bölgesindeki şer'i ve idari yargıdan tek başına sorumlu olan ayrıca mülki idare amiri, yerel yönetici ve emniyet müdürlüğünü görevlerini yerine getiren bir kamu görevlisidir. Kadıların doğrudan ve bizzat ilgilendiği konular adli içerikli konulardı. Diğer görevlerdeki işlevleri doğrudan işi yapmak yerine işlemleri denetlemektir. Kadılar bir hukuk adamı olarak bağımsız ve padişahın mutlak yetkisine sahip vekiliydiler. Görev yaptıkları bölgede hiçbir makamdan emir almadan tamamen bağımsız biçimde hareket etmekle birlikte yalnızca padişah, padişaha ve divana karşı sorumluydular. Şer'i hukuku uygulamakla yükümlü oldukları için merkezi hükümet memuru olduğu kadar ahalinin de devlet karşısındaki temsilcisi ve sözcüsü durumundaydılar. Bir olay ve şikayet halinde diğer kadılar tarafından teftiş, teftiş edilmekteydiler. İncelenmesi gereken yolsuzlukları tahkik ve teftişte görevli toprak kadılığı denen seyyar kadılıklar da mevcuttu. Kadılık Osmanlı Devleti'nde belli baş, e, başlı başına bir meslek olarak görülmüş, medrese tahsili olan ve hukuk bilgisi olan kişiler kadı olmuştur. Kadı adayları büyük bir merkezdeki kadı mahkemesinde en az beşer kişi olmak üzere stajyer olarak görevlendirilirdi. üç beş yıl staj yaptıktan sonra kadı adayları İstanbul'a gelip bir sene mülazemet ile vakit geçirir ve daha sonra alt kademedeki kazalardan birinin kadılığına tayin edilirdi. Kadıların tayin, azil ve nakil işlemleri Anadolu ve Rumeli kazaskerleri tarafından yapılırdı. Her yerine hükümdarın cülüsünden sonra kadıların görevlerinin yeniden tayin ve tasdiki gerekliydi. Buna bakacak olursak e, adli görevleri diye başlık altında inceleyecek olursak, kadılar görev yaptıkları yöredeki şer'i mahkemelerde pek çok konuda davaya bakmakla görevliydi. Nikah, izdivaç, miras bölüştürme, yetim ve mali gaibin muhafazası, vasi tayin ve azli, vasiyetlerin ve vakıfların hükümlerine riayet edilmesinin nezareti, cürüm ve cinayet ve sair bütün davalara şer'i mahkemelerde kadılar bakmakta ve Hanefi mezhebine göre hüküm vermekteydiler. Kadılar e, davaları camide görmekteydi. Kadı görev yaptığı bölgede noter olarak da hizmet vermiştir. Noterlik hizmeti kapsamındaki görevleri vakfiye düzenleme, varis atama, alacak verecek senetleri yapmak, yetim mallarının nasıl idare edileceğini belirleme, tapu kayıtlarını düzenlemek, evlenme, boşanma gibi görevlerdir. Bunları e, şöyle de inceleyebiliriz hocam.
E, kadının başlıca idari görevleri şunlardı: şehrin yönetimini, asayişini sağlamak, esnaf loncalarının denetimi, üretim ve pazar yerlerinin kontrolü, cami ve okul yönetimlerinin denetlenmesi, şehrin imar düzeninin sağlanması. Kadıların e, beledi görevleri de şunlardır: şehrin genel düzenini ve çevre temizliğini sağlamak, pazar yerlerinin düzenli olarak kurulmasını temin etmek, çarşı ve pazarlarda satılan ürünlerin fiyat kontrolünü yapmak, bölgede gerekli olan imar ve düzenleme faaliyetlerini gerçekleştirmek, halkın sürekli olarak ihtiyaç duyduğu temel maddelerin kara borsaya düşmesini önlemek, düzeni sağlayabilmek için tembihlerde bulunmak ve gerekli gördüğü yerlerde tedbir ve yasaklar koymak, emir ve yasaklara uymayanlara da gerekli cezaları vermek. Bunun dışında Osmanlı İmparatorluğu'nda Derbent Teşkilatı vardı. Bu da e, kervanların güvenliğini sağlamak için iskan politikasını kolaylaştırmak, ticaret, ulaşım ve seyahat açısından oldukça önemli olan bu yollar ve güzergahlar adeta ülkenin can damarlarını teşkil etmekteydi. Önemli ticaret yolları ve geçitler üzerinde kurulan, kurulan derbentler, bölgede kurulan köyler ve derbent mahallindeki yerleştirmeler ile iç iskan meselesi de çözüme kavuşturulmaktaydı. Bunun günümüzdeki örneklerine bakacak olursak da Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Güvenlik Stratejisi adı altında yayınladığı raporlar var. Eyalet sisteminde olduğu için. Bunu da kısaca değinmek gerekirse, Ulusal Güvenlik Stratejisi Amerika Birleşik Devletleri'nin yürütme organı tarafından periyodik olarak hazırlanan ve ulusal güvenlik endişelerini ve yönetimin bunlarla nasıl başa çıkmayı planladığını listeleyen <clears throat> bir belgedir. Belgenin yasal dayanağı Goldwater-Nichols yasasında belirtilmiştir. Belge içerik açısından özellikle geneldir ve uygulaması ulusal askeri strateji gibi destekleyici belgelerle sağlanan ayrıntılı rehberliğe dayanmaktadır. Bunda yayınlananlara kısaca değinecek olursak iki bin iki Ulusal Güvenlik Stratejisi'nde on yedi Eylül iki bin ikide yayınlanan Ulusal Güvenlik Stratejisi tartışmalı Bush'un önleyici savaş doktrinini içeriyordu. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Sekreteri altında çalışan iki yazar tarafından hazırlanmıştır. bin dokuz yüz doksan iki tarihli Savunma Bakanlığı'nın Savunma Politikası Rehberi belgesinde yansıtılan askeri üstünlük kavramını da içerir. E, iki bin on Ulusal Güvenlik Stratejisi'ne kısaca değinmek gerekirse, yirmi altı Mayıs iki bin onda Bar- Başkan Barack Obama tarafından Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Susan Rice taraf, e, selefinden dramatik bir ayrılma olarak adlandırılan yeni bir strateji yayınladı. Strateji Rusya, Çin ve Hindistan'ın artan etkileşimini savundu. Strateji ayrıca nükleer silahların
Hı.
Devam ediyorum hocam. Strateji ayrıca nükleer silahların yayılmasının önlenmesi ve iklim değişikliğini öncelikler olarak belirlemiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenliğinin ekonomisini canlandırmaya bağlı olduğuna dikkat çekmiştir. Yeni stratejiyi hazırlayanlar genel olarak terörizmden bahsetmek yerine İslami radikalizm gibi terimleri kaldırmak için bilinçli bir karar verdiler. Bunun dışında iki bin on e, Ulusal Güvenlik Stratejisi'nde Afganistan'da El-Kaide ve Taliban'ı yenmek için Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'daki ve dünyadaki Müslüman nüfusla büyük miktarda kurumlar arası işbirliği ve iletişim kurması gerektiğini söyledi. Ulusal Güvenlik Stratejisi'nin amacı isyanlarla mücadele eden ülkelerde dahil olmak üzere dünya için istikrarlı bir durum yaratmaktır. Çatışma ve çözüm için en etkili uzun vadeli önlem demokrasinin ve ekonomik kalkınmanın teşvik edilmesidir.
Pa yãmb écouteur Pa yãmb écouteur.
Diye iki bin onda da bunu nitelendiriyor hocam. iki bin on yedideki Ulusal Güvenlik Stratejisi'ne bakacak olursak da e, o zamanki Ulusal Güvenlik Danışmanı Yardımcısı e, Nadia Shadow, belge ve ondan önce gelen kurumlar arası süreç üzerindeki çalışmaları siyasi yelpazedeki dış politika uzmanları tarafından iyi karşılandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump tarafından on sekiz Aralık iki bin on yedide sunulan yeni belge, Çin ve Rusya'yı revizyonist güçler olarak adlandırırken iklim değişikliğini ulusal bir tehdit olmaktan çıkardı. Aynı zamanda dünyayı önceki belge, belgelerin sahip olduğu gibi bir uluslar topluluğu veya uluslararası topluluk yerine rekabet arenası olarak nitelendirdi. Son olarak da kısaca iki bin yirmi bire bakacak olursak, Mart iki bin yirmi birde Başkan Joe Biden, Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO ittifakına yeniden adayan ve ülkenin küresel önceliklerini belirleyen iki bin yirmi bir Geçici Ulusal Güvenlik Stratejisini yayınladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin demokrasiler, demokrasilerin hala halkımıza hizmet edebileceğini göstermesi gerektiğini e, vurguladı. Bu tesadüfen olmayacak, demokrasiyi savunmak, güçlendirmek ve yenilemek zorundayız diye kısa bir sonuca varmıştı. E, bunun dışında NATO'ya baktığımızda kısaca özetleyecek olursak geçmişten bugüne kadar İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Sovyet Rusya tehdidi karşısında Amerika Birleşik Devletleri'ne dahil olacağı bir güvenlik yapılanmasına duyulan ihtiyaç üzerine kurulan ve bugüne kadar çeşitli değişimlere uğrayarak varlığını sürdüren bir askeri ittifak olarak NATO'nun güvenlik anlayışı ve buna paralel olarak geliştirdiği stratejileri de zaman ile değişmiştir. İlk resmi stratejik konsept altı Ocak bin dokuz yüz ellide yayınlanmıştır. Belgede ittifakın öncelikli olarak caydırıcılık fonksiyonuna odaklanacağı, kuvvet kullanımının ancak saldırı karşısında söz konusu olacağı vurgulanmıştır.
bin dokuz yüz ellide Kore Savaşı'nın başlaması ek bir güvenlik ihtiyacı ortaya çıkarmış, ittifakın askeri yapısını güçlendirmesi gerektiğinin farkına varmasını sağlamıştır. Bu bağlamda e, ilk olarak merkezi kumanda edilecek bir askeri güç oluşturma gereğinin gündeme gelmesiyle bin dokuz yüz elli birde NATO Avrupa Müttefik Kuvvetleri Yüksek Komutanlığı kurulmuştur. Stratejiler üye ülkelerin güvenliklerini sağlamak üzere geliştirdikleri uzun dönemli politika ve hedeflerin bütünüdür. Uluslararası sistemde güvenlik ortamının değişmesi aktörlerin e, güvenlik ihtiyaçlarını da değiştirdiğinden değişen güvenlik ortamına uyum sağlamak ve ihtiyaçları karşılamak üzere aktörlerin de yeni stratejiler geliştirmeleri gerekir. Baktığımızda NATO'da da genel olarak caydırıcılığa e, önem veren bir ittifak kurulmuş. Bu kapsamda yeni güvenlik ortamında var olabilmek için güvenlik anlayışlarını güncellemek ve buna uygun stratejiler geliştirmek zorundadırlar. Şeye e, baktığımızda hocam e, sonuç ve önerimiz de bu e, oluşumun için az önce de belirttiğim gibi İslam ülkelerinin ortak bir asayiş ve güvenlik birimi kurması hem İslam coğrafyasının üzerinde desteklenen ayrıştırma politikalarını azaltacaktır. Hem de İslam ülkeleri arasında tekrardan geçmişte olduğu gibi birliği ve kendi değerlerine dönmesini tekrardan yaşatabilir. Bunun yanı sıra İslam ülkelerinin kendi arasında bilgi, teknoloji paylaşması, ortak bir asayiş biriminin kurulması, İslam ülkelerine hedef alan ve onlar üstündeki nüfuz alanını arttırmak için terör, ekonomik ve toplumsal olarak dolaylı yoldan veya direkt yoldan ayrıştırmaları destekleyen oluşumları, e, oluşumlara karşı da caydırıcı olacaktır. Bunun örneklerine de bakacak olursak, geçmişte kadim İslam tarihinde de her zaman mevcut olmuştur. Yakın tarihimize bakacak olursak da Osmanlı İmparatorluğu'nu inceleyebiliriz bu konuda. Buna zaten yüz yıl öncesine bakacak olursak Osmanlı İmparatorluğu, İmparatorluğu yıkılmadan önce İslam devletlerinin kaynaklarını gasp edemediler. Fakat Osmanlı İmparatorluğu'na karşı emperyalist amaçlarında başarılı olduktan sonra ortaya çıkan devletleri çeşitli yollardan tehditler oluşturarak kaynaklarını ve topraklarını gasp ettiler veya sömürge devletler haline getirdiler. Bundan ötürü İslam ülkeleri arasında ortak güvenlik ve asayiş biriminin kurulması ve emperyalist tehditlere karşı beraber hareket etmesi, birlik olması önemli arz etmektedir. Dün de e, Necmettin hocamızın da söylediği gibi Enfal suresinde Rabbimizin de buyurduğu üzere Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz, devletiniz elden gider. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabreden, sabredenlerle beraberdir. Teşekkür ediyorum hocam dinle, dinlediğiniz için, katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Muhammet Taş hocamıza. Çok önemli tespitlerde bulundu. Ben bir katkıda bulunmak istiyorum Muhammet Taş'ın sunumuna.
Tabii.
Ee, tabii ben de eski bir asker olarak e, bu konuyla şöyle, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal stratejisi e, ve NATO'nun stratejisi kapsamında çalışmalarda bulunduk. Bazı yerlerde müdahale etme imkanlarımız oldu. Şimdi bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği dağılır dağılmaz Batı dünyası, başta Amerika Birleşik Devletleri yeni bir tehdide ihtiyaç duydu ve bütün tehdit dokümanlarını hemen İslami köktendiricilik adı altında İslam'ı tehdit gösterme e, bir arayışı başladı. Biz buna belli ölçüde karşı çıkmaya çalıştık ama sonuçta bir yerde karşı çıksak da başka yerde bu ibareyi koyarak bütün dünyada İslam'ı terörle ve yeni bir tehdit olarak ortaya koydu. Halbuki bir sene evvel bütün İslam ülkeleri NATO'nun ve Amerika'nın dostuydu. Yani bu yeni strateji çerçevesinde İslam ülkelerini yeniden sömürmenin, karıştırmanın hazırlıklarını yaptılar ve hemen bunu uygulamaya koydular diyebiliriz. Aslında İkiz Kule'nin yıkılması ve onun mukabilinde Afganistan'a, Irak'a müdahale hep bu stratejinin aslında ayrıntı olarak planlanması ve adım adım uygulamaya konmasından ibarettir. İşte biz bunun farkında olursak tüm İslam ülkeleri olarak gerçekten ortak bir, çünkü bu ülkenin iç güvenliğiyle ilgili bir durum. Çünkü ilk müdahaleler içten başlıyor. Önce ülkeler karıştırılıyor, sonra müdahale için gerekli koşullar oluştu ileri sürülerek, yani mesela insan hakları ihlali gibi ve müdahale planları yaparak bunu gerçekleştiriyor. Bunun için bütün İslam ülkelerinin tabii bunun bilincinde olması ve iç güvenliklerini birbirleriyle koordine olarak kuvvetlendirmelerinin önemi ortaya çıkıyor. Ee, Mustafa e, Taş'a bu bildiriminden dolayı teşekkür ediyoruz.
Muhammet Taş.
Muhammet Taş, özür dilerim. Özür